Atölye Ti'k'e bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. İzmir'in incisi Foça'da yüzde yüz el işçiliğiyle hazırlanan bu şirin ilçedeki neredeyse tüm dükkanları süsleyen bu eserler sizlerin de evlerinize, dükkanlarınıza renk ve güzellik katacak. Bu nadide parçaları sipariş etmek isterseniz videonun açıklama kısmındaki linke bir göz atabilirsiniz. Alex henüz yirmi bir yaşında bir üniversite öğrencisiydi. Aklına öyle bir fikir geldi ki o fikir kendisini internet yoluyla milyoner olan ilk kişilerden biri yaptı. Bugün sizlere Alex Tew'un ve Million Dollar Homepage'in hikayesini anlatacağım. RetroTek'e hoş geldiniz. İngiltere'nin Wiltshire nahiyesinde henüz gençliğinin baharında olan bir üniversite öğrencisi milyoner olacağından habersizdi belki de. Henüz yirmi bir yaşındaydı. Nottingham Üniversitesi'nde eğitim almaktaydı. Aldığı öğrenci kredisini ödemenin yıllar süreceğini düşünüp endişelenmekteydi Alex. Coğrafyalar farklı olsa da insanların kaderleri birbirine ne kadar benziyor değil mi? Ardından aklına parlak bir fikir geldi. O fikir belki bugün uygulanacak olsa kendisine on sterlin bile kazandırmayabilirdi ama henüz sosyal medya denen nanenin olmadığı, internette her köşe başının tutulmamış olduğu Web iki sıfır zamanlarında Alex'in aklına gelen bu fikir altın değerindeydi. Sene iki bin beşti. İnternetin dünyada yeni yeni palazlandığı, Web iki sıfır ile beraber artık ufak ufak internet üzerinden multimedya tüketiminin başladığı zamanlardı. Alex'in aklına gelen fikir ise aslında baya baya eski moda bir fikirdi o zamana göre bile. Zira YouTube'un kurulduğu sene olan iki bin beş aslında günümüz internetinin temellerinin atıldığı bir zaman dilimine denk geliyordu. Alex'in fikri ise aslında çok basitti. Reklam panosu mantığında bir web sitesi kuracak, bu web sitesinde reklam verenlerin linklerini ve logolarını içeren bir milyon piksel olacak ve her bir piksel bir dolara satılacak. Böylece eğer amacına ulaşırsa bütün pikseller satıldığında Alex kardeşimiz milyoner olacak. Peki niye İngiliz bir üniversite öğrencisi İngiliz sterlininden bayağı düşük bir değere sahip olan Amerikan dolarıyla bu pikselleri satmak istedi? Elbette ki bunun da basit bir cevabı var. Amerika'nın internet kullanıcı sayısı o zamanlar çok fazlaydı ki hala daha çok fazla ve kendisi bu çok daha büyük olan pazara hitap etmek istiyordu. Aynı zamanda da Alex doların dünyada bilinirliğinin fazla olması sebebiyle psikolojik üstünlüğü de kaybetmek istemiyordu. Bununla beraber o dönem İngiliz sterlini doların neredeyse iki katıydı. bir nokta seksen dolar bir sterlin anca ediyordu. Bu fiyatın da insanlara fazla gelebileceğini düşündü ve tabiri caizse sürümden kazanmak istedi. yirmi altı Ağustos iki bin beşte yayına giren Million Dollar Homepage'in Alex'e tüm masrafı altmış yetmiş dolar civarıydı. Eğer tüm pikselleri satabilirse edeceği kar yani bir milyon dolar akıl almaz boyutlardaydı.
Lakin elbette ki kimse tek bir piksel satın almak istemezdi. Zira bir tek pikseli insan gözü seçemezdi ve bu reklamcılık açısından elbette ki hiç mantıklı bir şey olmazdı. Bu sebeple insan gözünün seçebileceğini düşündüğü en küçük birim olarak yüz piksel boyutunu seçti. Kısacası Million Dollar Homepage üzerinde reklam vermek isteyenler en az yüz dolar verecekti. Bu da şu demekti, on bin adet yüz piksellik blok artık satıştaydı. Kısacası en fazla on bin müşteri bulması gerekliydi. Bu dahiyane girişimcinin verdiği bir de söz vardı. Satın alınan pikseller en az beş yıl geçerli olacaktı. Ağustos iki bin ona kadar yani. Sanıyorum ki beş yıllık bir hosting servisi satın almıştı ve bu açıdan kafası rahattı. İşin ilginç tarafı bugün bile bu site hala aktif. Lakin sitedeki reklam linklerinin yüzde kırkından fazlası çalışmıyor. Ama Alex sözünün eriymiş. Zira artık çalışmayan onlarca linki siteden bile kaldırmıyor. Belki parası verildiği için yahut daha güçlü bir ihtimal olarak artık bir milyoner olduğu ve çok da umursamadığı için. Alex'in Million Dollar Homepage'i duyurmak için uyguladığı ilk reklam stratejisi belki de en etkili olanıydı. Ağızdan ağza pazarlama. Siteye ilk reklam veren kişi Alex'in bir arkadaşı oldu. Kendisinin yeni kurduğu bir online müzik sitesi vardı ve sitesinin adını duyurmak için dört yüz piksel satın aldı. Yani arkadaşının bütçesine dört yüz dolarlık bir katkıda bulundu. Ardından site toplam bin dolarlık bir satış gerçekleştirdi ve bununla ilgili bir basın bildirisi yayınladı. İngiltere'nin en meşhur haber kaynağı B B C de bu basın bildirisini sayfalarına taşıyınca mevzu koptu gitti diyebiliriz. Site adını duyurmaya devam ediyordu. Ardından bir teknoloji sitesi olan Register'da site ile ilgili iki makale yayınladı. Evet, Million Dollar Homepage bir reklam sitesiydi ama kendisinin de reklama ihtiyacı vardı. Ve güvenilir web sitelerinin kendi reklamını yapıyor olması da elbette ki siteyi palazlandırdıkça palazlandırdı. Million Dollar Homepage gittikçe büyüyor, duyuluyor ve güçleniyordu. Ve de Alex Tew kısacık bir zaman diliminde sitesiyle toplam iki yüz elli bin dolarlık reklam satışı yapmayı başardı. Bu inanılmaz bir başarıydı. Bugün Amazon'un sahip olduğu internet trafiği analizleri hizmeti sunan Alexa'nın interneti sarsan ve yön verenler listesinde Britney Spears'ın resmi web sitesinin iki basamak altına kadar çıkıp tüm dünya siteleri arasında üçüncü olmayı başardı. Günlük altmış beş bin hite ulaşıyordu artık site. Bu bir reklam panosu için inanılmaz bir rakamdı. Million Dollar Homepage o dönemin favori internet platformlarından Digg'de en çok paylaşılan sitelerden biri olmayı da başardı. Digg'deki popülerliğinin de etkisiyle günlük hitler yüz binlere çıkmaya başladı. Alex amacının yarısına ulaşmış, toplam beş yüz bin dolar kazanmıştı. Yılbaşına doğru Million Dollar Homepage saatte yirmi beş bin tekil kullanıcıya ulaşıyordu artık. Alexa'nın milyonlarca web sitesini içeren dünya listesinde de yüz yirmi yedinci sıraya yerleşmişti. iki bin yirmi yılında bile bugün bile yüz milyonlarca site içinde yüz yirmi bir bin sekiz yüz on dokuzuncu sırada bu site.
İnanılmaz bir başarı gerçekten. iki bin altı yılı henüz girmedense bir milyon pikselin dokuz yüz doksan dokuz bini çoktan satılmış olacaktı. Million Dollar Homepage artık tüm internet alemine adını duyurmuştu. Sitenin aldığı inanılmaz hit sayısını gören pazarlamacılar ve her türden tüccar sitede yer alabilmek için ürünlerini yüz binlerce kişiye ulaştırabilmek için sıraya giriyorlardı resmen. Sitede satılmadık sadece bin piksel kalmıştı. Ve bu son bin piksele talep o kadar büyüktü ki Alex bunları kime satacağını bilemedi. Diyeceksiniz ki niye bu çocuk ikinci bir site kurup bir milyon dolar daha kazanmamış ya da sitedeki piksel sayısını arttırmamış? Harbiden delikanlı çocukmuş. Yaptığı açıklamaya göre milyon piksel konseptinin özelliğini kaybetmek istememiş. Kısacası ben bir milyon dolar toplayacağım dedim, o kadar toplayacağım ve bitecek diyor bağrı yanık Wiltshire çocuğu Alex kardeşimiz. Ama elbette ki işi biraz çakallığa da vurmayı ihmal etmemiş kendisi. Kalan son bin piksele talep çok yoğun olduğu için bunları eBay üzerinden açık arttırmaya çıkarmaya karar vermiş. Açık arttırma tam on gün sürmüş ve tamı tamına yüz altmış bin dolara kadar teklif verilmiş. Teklif verenlerin bazıları kolpacı çıkıyor ve sonrasında diskalifiye oluyorlar. Kazanan ise otuz sekiz bin yüz dolarlık teklif ile zayıflama ürünleri satan ve Alex'in sitesinden ilham alan bir ismi olan million dollar weight loss nokta com olmuş. Yani Alex bir milyon dolar kazanmak için çıktığı bu yolculukta toplam bir milyon otuz yedi bin yüz dolar kazanmış. Gerçi tabi bu işin bir vergisi algısı da var. Alex'in açıklamalarına göre vergiler falan düşüldükten sonra toplam altı yüz elli bin dolar civarı para kalmış. Şu paranın küsuratı için adam vuracak insanlar var bu memlekette. Ayıptır lan. Hem de beş ay gibi bir sürede kazanmış bu parayı. Ne diyelim, güle güle harcasın ki bence çoktan harcamıştır bile. İngiltere'de para mı dayanır adama ya? Zamanında siteyi ele geçirip Alex'ten elli bin dolar fidye isteyen bir hacker topluluğunun saldırısını da atlatan bu web sitesi bugün bile hala aktif. Alt başlıklar çalışmasa da en azından siteye girip o nostalji kokusunu ciğerlerimize çekebiliyoruz. Mottosu Own a Piece of Internet History, yani internet tarihinin bir parçasına sahip ol olan bu site gerçekten de adını internet tarihine yazdırdı. Alex ise girişimci ruhunu hiç kaybetmedi. Günümüzün en popüler meditasyon uygulamalarından biri olan Calm'un da kurucusu ve geliştiricisi kendisi. Bugünlük videomuz bu kadar oldu. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ve biliyorum uzun süredir video yükleyemedim. Hayat insana hiç beklemediği yerden tokatlar atabiliyor zaman zaman. Ben de biraz tokat manyağı oldum son dönemde. Dualarınızı beklerim. Nostaljiyle ve teknolojiyle buluşacağımız sonraki videolarımızda görüşmek üzere. RetroTek'ten sevgilerle.